E, rektum kanserinin e, en basit ve en kolay teşhis metodu e, parmakla yaptığımız tuşerektal muayenesidir. E, bu muayene sırasında bu tip şikayetleri olan e, rektal kanaması, e, işte sindirim sisteminin e, dışkılama alışkanlıklarının değiştiğini söyleyen e, hastalarda e, tuşerektal muayenesi mutlaka yapılmalıdır ve parmakla yapılan basit muayenede e, kitlenin e, yeri, şekli, büyüklüğü kabaca e, tespit edilebilir. E, daha sonrasında tabii ki e, rektosigmoidoskopi yapmak lazım. Anal kenardan, anal verjden e, ne kadar içeride bu tümörün başladığını göstermemiz gerekiyor ve ayrıca da e, buradan biyopsi almamız lazım. Adını koymamız gerekiyor. Patolojik sınıflamasını yapmamız gerekiyor. E, daha sonraki aşamada kolonoskopidir. Çünkü bu tümörle birlikte başka tümörler de kolonda bulunabilir. E, bu senkron tümörlerin tespiti için mutlaka kolonoskopi yapılması gerekiyor. Bundan sonraki aşamada hastanın evrelendirmesi. Evrelendirme de radyolojik yöntemlerle yapılıyor. Bilgisayarlı tomografiler, toraks ve e, batın ve pelvisin artı e, M R'ın, e, pelvik M R'ın kullanılması, gerekiyorsa E R U S dediğimiz endorektal ultrasonun eklenmesi ve bu radyolojik tetkiklerde eğer bir şüphe varsa bunlara P E T de e, eklenebilir. E, bu şekilde preoperatif hastanın e, evrelendirmesi yapılır.